Hoppi TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir kendin yap videosuyla yine karşınızdayım. Çok güzel beraber EOS Lip Balm yapacağız karpuz şeklinde. Bakın bu benim daha önceden kullanmış olduğum boş EOS Lip Balm kutum. Bundan faydalanacağız. Harika gözüküyor zaten. Çok heyecanlıyım ben de. Bakalım şeklini beğenecek misiniz? Hadi diğer malzemelerimizi sayalım. Bir tane vazelinimiz var. 4 farklı renk pastel boyamız. Pastel boyaların non-toksik yani zehirsiz olması önemli. Dudağımıza süreceğiz çünkü onları. Mumumuz var, kaşık ve bunları alıp karıştırabilmek için de minik kürdanlara ihtiyacımız olacak. 4 farklı renk, zaten karpuzun da renkleri biliyorsunuz, kestiğimizde içini kırmızı, yeşil, sarı ve siyah oluyor. Haydi bakalım hemen şimdi yapmaya başlayalım. İnşallah beğenirsiniz, çok güzel olacak çünkü. İlk olarak lip balm kutumuzla başlayalım. EOS'umuzu aldık. Şöyle açıyorum. İçi boş zaten. Güzelce de temizlemiştim herhangi bir kalıntı kalmasın diye. Bununla çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki bu kısmı öncelikle çıkarmam gerekiyor. Bir bıçak yardımıyla yerinden alıyorum. İşte böyle. Dökeceğimiz kısımsa burası. Bunu da üstüne koyuyorum, yerleştiriyorum sağlam bir şekilde. Çünkü içine erittiğimiz boyaları dökeceğiz. Akmasın diye sağlam bir şekilde sabitliyoruz bunu. Evet. İlk olarak siyah boya ile başlıyorum. Karpuz çekirdeklerimizi keserek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle minik minik parçalar kopartıyorum ve içine atıyorum. 7-8 parça kadar olması gerekecek. Parçalar minik olmalı, önemli. Mümkün olduğunca küçük kesin. Tıpkı karpuzun çekirdekleri gibi. İşte böyle. Bakın. İçine atıyorum yine. Kestiğimiz pastel boya parçalarını arkadaşlar içine attıktan sonra bakın bu şekilde düzenledim. İttirerek hafif. Adeta gerçekçi bir karpuz çekirdeğini andıracak şekilde işte böyle dizdim. Bakın harika gözüküyorlar. Minik minik karpuz çekirdekleri olacak bunlar. Evet, yerine koyalım dikkatlice. Çok fazla yerinden oynamasın. Ve sıra geldi kırmızı pastelimize. Bu da karpuzumuzun kırmızı sulu kısmını oluşturacak. Onun için mumumuzu da alıyorum. Büyükçe bir parça keseceğim. Ve o parçayla birlikte neye ihtiyacımız var? Tabii ki biraz vazeline. Bunu da kenara alalım.
Vazelin de ortalama yine çubuğumuzla 2 çubuk kadar olacak. Sarının malzemeleri daha az olmalı. Çünkü sarı kısmı daha az yapacağız sarı boyayla. İşte böyle bakın. Şimdi bunu yavaş yavaş mumumuzda eriteceğiz. Sonra da EOS kutumuzun içine dökeceğiz. Hadi yakalım. Ben özellikle güzel koksun diye güllü vazelin tercih ettim. Siz sade de kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa onu alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş yine minik parçamızla, kürdanımızla onu karıştıracağız. İşte böyle. Rengin güzelce dağılması gerekiyor vazelinin içinde. Bakın erimeye başladı bile zaten. Yapması gerçekten çok kolay. Önemli olan renklerimizi düzgün sırayla EOS kutumuzun içine dökebilmek. Vazelini de güzelce eritelim. Pastel boyamız neredeyse eridi. Çok güzel bir kırmızı olacak. Tamamıyla eritiyoruz. Kırmızı pastel boyamız ve vazelinimiz tamamen eridi arkadaşlar. Şimdi dikkatlice karpuz çekirdeklerimizin üstüne döküyoruz. İşte böyle. Yavaşça. Evet. Kırmızıyı dökmüş olduk. Erittiğimiz kırmızı pastelimizi ve vazelinimizi tamamen EOS kutusunun içine döktüm. Bunu bir miktar buzlukta donduracağız, buzdolabında. O sırada da sarı boyamızı, yani sarı pastel boyamızı vazelinle birlikte yine mum üzerinde eriteceğiz ve onun üzerine dökeceğiz. Hadi şimdi sarıyla devam edelim. Kırmızı renk lip balmımız arkadaşlar buzdolabında tamamen dondu. Bakın şöyle bir hal alıyor ve şimdi sarıyla devam edelim. Sarıdan da bir parça kesiyorum hemen. Böyle bir canlı bir sarı seçtim sizler için. Siz daha farklı bir sarı da kullanabilirsiniz. Biraz daha alacağım. Kaşığımızı da mutlaka bir peçete yardımıyla temizleyin ki renkler birbirine karışmasın arkadaşlar. Yine vazelin koyacağız. Buradaki vazelin ve boya miktarı kırmızı kadar çok olmamasına dikkat edin. Çünkü sarıyı daha az bir katman yapacağız. Yine vazelinimizi alıyorum. Hemen mumu yakalım ve bunu da eritmeye başlayalım.
İşte sarı rengimiz de yavaş yavaş erimeye başladı. Harika olacak, çok heyecanlıyım. En sonunda tüm renkleri yaptıktan sonra buzdolabında daha çok bekletmemiz gerekecek ki kapağını açtığımızda güzel bir şekilde karpuz lip balmımız, EOS lip balmımız bize gülümsesin. Sarı lip balmımız da arkadaşlar tamamen eridi. Kırmızının üstüne yine yavaşça döküyorum. Bu ince bir kat olacak, önemli. Unutmayın. Evet, bunu da döktük. Ve yine bunu da şimdi buzdolabında bir 5 dakika kadar bekleteceğiz. O sırada biz de yeşil pastelimiz ve vazelinimizle hadi devam edelim. Sarı renk lip balmımız da tamamen dondu arkadaşlar. Şimdi sıra geldi yeşil lip balmımızı yapmaya. Onun öncesinde yine aparatımızı EOS kutumuzun üstüne güzelce yerleştiriyorum. Sıkıca taktım. Ve şimdi hadi yeşil rengimizi eritelim. İlk önce mumu yakalım. Ben daha önceden bir miktar yeşil boya kesmiştim, pastel boya. Çubuk yardımıyla da vazelinimizi alıyorum. Birazcık daha bolca yapmanız önemli yeşili. Biraz daha alıyorum. Çünkü bu en fazla, en kalın katımız olacak. Tabanı oluşturacak lip balmımızın. Ne kadar da kolay eriyor baksanıza. Harika bir renk olacak. Tabii siz yaratıcılığınızı kullanıp farklı renklerde güzel güzel lip balmlar hazırlayabilirsiniz. Benim aklıma bu geldi ve sizler için bunu hazırlamaya karar verdim. Evet, harika. Karıştırıyoruz güzelce iyice. Ben ama birazcık içine biraz daha vazelin koymak istiyorum. Miktarı biraz fazla tutmak istiyorum çünkü. İyice karıştırıyorum vazelinim ve yeşil renk pastel boyam güzelce karışıyor arkadaşlar. Kaşığımızı temizlememiz de çok önemli. İşte böyle karıştırıyoruz güzelce.
Son katmanımızda arkadaşlar lip balm kutumuzun içine tamamen dolduruyorum. Artık bu son kat olacak. İşte arkadaşlar karpuzumuzun kabuğunu da tamamen lip balm kutumuzun içine boşalttım böyle. Evet, hazır. Şimdi ne yapacağız? Bunu 2-2,5 saat kadar buzlukta bekleteceğiz. Ne kadar bekletirsek o kadar iyi aslında, güzelce donacak. Kapağını kapatmayı unutmayın sakın. Ve sonra EOS Lip Balm'ımız karpuz şeklinde kullanılmaya hazır olacak. Buzdolabında 2-2,5 saat kadar beklettiğim EOS Lip Balm'ım artık açılmaya hazır arkadaşlar. Bakın, çok güzel ve şık bir kutu zaten. Bakalım içinden karpuz lip balmımız nasıl çıkacak? Ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir lip balm yaptım çünkü. Hazırda yaz ayları geliyorken çok şık bir lip balmımız olmuş olacak. Hadi bu yavaşça kapağını çevirelim. 1, 2, 3 hazır mıyız? Evet arkadaşlar. İşte karşımızda karpuzlu lip balmımız 3 renk. Sarı, en alttaki yeşil kabuğu, kıpkırmızı karpuzumuz ve çekirdekleri. Ne kadar güzel gözüküyor baksanıza, bayıldım. Siz de evde çok güzel bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Sadece birazcık uğraşmamız gerekiyor, o kadar. Şöyle birazcık daha döndürelim. Harika. Bakın. Çok güzel. İşte arkadaşlar bir kendin yap videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Harika bir lip balm yaptım sizler için, karpuzlu. Beğendiyseniz eğer like butonuna basmayı unutmayın. Abone olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.